Bilgisayar. Bak yayındaymışız. Şaka şaka. Neden yanıt vermiyorsun? Yanıt vereceksin. Öyle olmaz. Neyse arkadaşlar. Biraz daha sıfırladım arkadaşlar. İyi aldık arkadaşlar. Daha biz yapana kadar ne olmuş oğlum? Daha biz yapana kadar. Biz yapana kadar daha akşam olmuş. Golden Apple'lar umarım düzelmiştir. Arkadaşlar öldük. Yeni turumuza geçelim. Bu turda bir keyif alamadık arkadaşlar. Hadi dön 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 dön. Oğlum ben ne yapıyorum? Sen bir YouTube sıfırlanmamış ne şükür arkadaşlar. Arkadaşlar kaç gündür bir ara vereceğim diyorum CraftRise'a, biraz fazla oldu. Hadi be Oğuz. Ozan kanka. Kanka sen buradan noob gibi duracak mısın? Harbi. Neyse arkadaşlar. Herkes noob gibi durmuş oğlum, dikilmiş. Wi-Fi bağlantısı mı gitti oğlum, ne olmuş? Kanka size ne oldu? Hocam kanka bunlara ne olmuş ya? Kanka Wi-Fi mi gitmiş? Göstergi tuşları. Ne şükür bir kişi online geldi de kanka sana ne oldu? Alo. Gel. Sen hapis. Sen hapis. Sen cezalısın. Koruma. Arkadaşlar adamı hapise atıyoruz.
Arkadaşlar bu çok kolay. Arkadaşlar şöyle şöyle böyle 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 böyle. Hocam adamı kaplamaktan lobiler offline sanıp çıkacak şimdi bu adam. Böyle. Kankamız geldi de. Kanka çık oğlum, 1000 saat offline'da duruyorsun. Dikilmiş. Arkadaşlar şaka gibi ya. Herkes offline durmuş dikilmiş kanka. Anında ben ektim tohum olur diye o tohum çıktı kendinden. Prizlendi. Hadi be. Hadi bak. Kanka Brawl Stars mı oynuyor?
Oynuyor. Kaybettim.
Kanka ne kızgın oluyorsun oğlum. Yine arkadaşlar bridge yapacağız. O kadar aradan sonra bridge yapabiliyor muyum? Onu göreceğiz arkadaşlar. Bu şans size oluyor mu? Bak diğer 4, sadece biz 3. Bu hep size oluyor mu arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz dondum.
Hadi be. Açıldı. Hocam kanka bayağı ses çıkarıyor. Şarkı açıyorlar arkadaşlar. Sesi şimdi şarkı için üzgünüm arkadaşlar. Şöyle. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar ben bir iş yapabileceğim mi? Hadi ona test diyeceğiz. Arkadaşlar hadi. Dümdüz yola koyuldum. Ne oluyor? Hocam. Kanka siz AFK mı duracaksınız hep? Knak.
17 tane yüküm var.
Tam dur ya.